Power bank.
Ono peygamber tut tut tut.
He? Neyi buldun?
Peygamber devesi. Hocam kapat yayını, bunu videoya çekek. Şey. Videoyu alsana hocam.
Her türlü böcek, börtü böcek var.
Kimse yoksa kapat ya canlı yayını, video çek. Peygamber devesine.
Evet. Evet.
Hocam şunu acil video çeksene.
Hangisi?
Kapat kapat canlı yayını bunu.
Dur, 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 dur. Peygamber devesi.
Kapat kapat hocam, kimse yok. Kapat hocam. Video reels video çekek. Hocam çık buradan çık. Direkt çık. Tam çık ya, o da bizim.
Muhteşem bir görüntü.
Lan niye atladın ya?
Muhteşem bir görüntü. Halil Hocam, neredeyiz şu an?
Merhabalar. Tarihin beşiklerinden biri
Adana şey, e, Anadolu medeniyetinin yine baş şehirlerinden
Ceyhan'ın baş şehirlerinden, yine söylediğimiz gibi Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe keşfedilmeden önce dünyanın bilinen en eski medeniyeti.
on iki bin yıllık
Neresi burası Kaan'cığım?
Hey.
Ceyhan ilçemizde Tatarlı Höyüğümüzdeyiz.
Tunç çağının Demir çağına geçtiği bir bölgedeyiz.
Demir çağına geçtiği bölgedeyiz. Tarihteki demirden kalkanların, silah aletlerinin üretildiği bölge. Yine farklı bir bilgi daha. Bu bölgede Ahmet abi her zamanki gibi gençler hep soruyor ya matematik ne işe yarıyor diye.
Evet. Evet.
Dünyadaki ilk matematik merkezlerinden biri burası.
Bak ilginç. Dolunay.
Aynı şekilde gün batımını da az önce çekmiştik.
Az önce güneş batımını, gün, gün batımını görmüştük. İkisinin arasında. Rakım nedir sence burasının?
Rahat bir yedi yüz sekiz yüz vardır. Var mıdır? yedi yüz sekiz yüz.
Yoktur ya Halil Hocam.
Yoktur.
yedi yüz sekiz yüz yoktur da ne vardır biliyor musun?
O kadar yok. Doğru doğru.
Ee, buranın rakımı yüz bile yoktur.
O kadar.
yüz metre denizden yüz metre yukarıda mıyız?
Nazlı. Deniz, denizden fazlayızdır yukarıda. Çift Nazlı falan gibi düşünelim Osmaniye'den.
Evet.
Yine burası da vardır.
yüz vardır ya.
Fazla vardır. yedi yüz sekiz yüz bir an farklı bir yere aklım gitti.
Evet. Ama ilginç değil mi?
Hala kazılıyor buralar.
Hala çalışmalar devam ediyor.
Tarihin beşiğindeyiz aslında da. Tarihi İpek yolunun.
Evet. Gerçekten de bölgemiz muhteşem. Eski tarihleri bir arada bulunduran. Gördüğünüz gibi karşıda yine şöyle baktığımızda Anavarza tarafı, şu tarafa baktığımızda Osmaniye. Ağaç da güzel büyümüş.
Umarım bir yere.
Hatta.
Evet Kaan'cığım, senden alalım. Sen tabii ki her zaman olduğu gibi böceklerle, börtülerle
Hocam peygamber devesi buldum. Peygamber devesi dünyanın en saldırgan hayvanı bu arada.
Peygamber devesi.
Kendi boyutundan büyüklere bile saldırabiliyor hocam.
Özelliği ne bunun? Çekirge grubundan mı bu?
Yok hocam, bu peygamber devesi. Mantis.
Mantis.
Hı hı. Çok saldırgan bir türdür. Öndeki kancalarla gördüğü her hayvana saldırabilir. Bunların büyükleri serçe, yılan, fare yavrusu yiyebiliyor.
Bir dakika, bunların büyüğü mü?
İnsanlara zararı var mı?
Fareler bunları yemesi lazım ya.
Bu daha çok yavru, kocaman oluyor böyle.
Neyle besleniyor bu?
Bunlar çok yırtıcı hayvanlar hocam.
O zaman etçildir.
Bunlar her hayvanla baş edebilecek güce sahip.
Şu yorum aktif mi bizim? Şuradan baktığımızda.
Ya keşke reels çekseydin hocam, ben reels
Yok yok, yorumumuz aktif mi? Arkadaşlar belki soru sormak isteyebilir.
Şunun üstündeyken yakalayayım onu.
Buranın tarihiyle ilgili. Evet arkadaşlar, buranın tarihiyle ilgili. Heh, geldi. Tamam. Yorumumuz aktif. Burası merhaba İsmail Sezer Bey, merhaba. Burası Tatarlı Höyüğü. Şu an e, Göbekli Tepe'den önce tarihi en eski on iki bin yıl öncesine dayanan bir e, bölgemiz.
Anadolu'nun beşiği aslında.
E, şey daha sonra bulunuyor zaten. E, Göbekli Tepe sonradan bulunuyor.
Göbekli Tepe daha sonra keşfediliyor.
O daha eski tarihlere e, gidiyor.
Aynen öyle. Zaten tarih böyle heyecanlarla dolu aslında. Her an yeni keşifler yapılabiliyor Ahmet abi.
Şimdi şöyle biraz baktığımızda bir gezelim.
Höyüğü gezelim.
Burada odalar var, odacıklar var. Hatta yukarıda ilginç bir bölüm var. Biz o bölümün buranın cezaevi hücresi olabileceğini düşündük.
Cezaevi olabilir.
Çünkü kapıları yok, girişleri yok. Sadece yukarıdan bir e, açıklık var. Orada da muhtemelen cezaevi ise demir ızgaralar vardır. Gün batımı da harika.
Tunç çağından demir çağına geçilen bölge burası zaten Ahmet abi.
Evet. Buradan selamlar. Nerede arkadaşımız vardı Almanya'ya giden?
Uluslararası takipçiler de var.
Viyana. İşte Türk tarihinin aslında e, bir noktası da Viyana. Son noktası değil mi?
Kesinlikle. Aynen öyle.
Türk tarihinin.
Osmanlı'nın son ilerlediği savaş, ondan sonra Viyana kapılarından sonra bir maalesef geri dönüş oluyor.
Evet. Sonra geri dönüş oluyor ama tarihi olarak şimdi tekrar eskiye dönüş yapıyoruz.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bu şekilde bölüm bölüm odacıklar var. Biz burayı hücre olarak düşünüyoruz ama belki de farklı, daha da kazılması lazım.
Tabii kazılması lazım tamamen.
Burada bir oda, burada bir oda. Yine burada büyük bir Halil hocam gördüğün gibi oda. Aşağıda bir kapı yok herhalde gördüğümüz kadarıyla.
Şu an bir bağlantı gözükmüyor Ahmet abi. Eğer yeterince kazıldığında çıkabilir ama ocaklar da var orada bakın.
Ne ocağı var?
Sanki demir ocakları vardı az önce bahsettiği.
Ama demir ocağı burada olmaz ya.
Değil mi?
Çünkü burası dar.
Olmaz, doğru. Ama şu taşlar ne acaba? Araştırmak lazım bununla ilgili.
Araştırmak lazım. Yine burada geniş bir oda var.
Şurada baktığımızda burası Tatarlı köyünün e, konumundan bahsedersek hocam sen de buralı olarak.
Ceyhan'dan Ceyhan'dan Mustafa Beyli yolundan girdiğimizde Mustafa Beyli'yi geçtikten sonra Tatarlı Köyü var. Tatarlı Köyü'nün girişinde burası.
Hı hı. Yani Ceyhan'a yakın, Mustafa Beyliğe yakın,
Ceyhan'a yakın, Ceyhan'a Ceyhan otuz otuz beş kilometre, Mustafa Beyli'ye on, Osmaniye'de yakın.
Osmaniye'ye yakın.
Tarihi İpek Yolu güzergahında aslında.
Bir de buranın bakın burada da çok derin bir kuyu var arkadaşlar. Biz hücre olarak tabir ettik ama bakın burada da aynı boyutta. Burası daha kazılacak. Burada da gördüğümüz gibi burada tamam ee, bu şekilde burada bir küçük da sonra bu noktaya geliyoruz. Halil hocam, burada şu noktaya baktığımızda sanki burası bir meydan, bir pazar,
Arena gibi Ahmet abi.
bir atölye gibi düşünebilir miyiz burayı?
Sanki arena da olabilir. Roma'da var ya.
Vallahi bilmiyorum. Burada küçük küçük bak az önce dedik ya bu bölgede e, Roma döneminde savaşçıların zırhları yapıldığını az önce e, söylemiştik.
Aletlerini yapılmıyor.
Burası da onların yapıldığı bir ocak olabilir mi? Çünkü karşıda küçük küçük yuvarlak bölümler var. Halil hocam ne diyorsun?
Taş biraz tehlikeli.
Buradan aşağı inebilir miyiz? Halil hocam sen bir matematik şampiyonu olarak e, Sirkeli Höyüğü'nde trigonometri,
Dünyadaki trigonometrinin ilk kullanıldığı yerdi.
dünyada ilk trigonometrinin e, kullanıldığı yer söylemiştin.
Burası da matematiksel bir merkez. Yine dünyada ilk matematiksel merkezlerden biri burası. Matematiğin pratik kullanım alanı ile ilgili bilim adamları, o zamanki bilim adamları, matematikçiler buraya gelmiş.
Tamam.
Burada çalışmalar, araştırmalar yapmış. Bu bölge o yüzden çok önemli.
Çok değerli bir bölgemiz.
on iki bin yıllık bir tarihi olduğunu düşünürsek, dünyadaki ilk matematiksel belgeler de şu an bulunduğumuz bölgededir.
Evet.
Yeterli çalışmalarla bunlara ulaşabiliriz.
Ee, hangi matematiksel e, bir e, veriler burada kullanılmıştır sence?
Burada onunla ilgili yaptığımız araştırmalarla ilgili bir kısa bilgi verelim.
Var mı? Var mı öyle bir bak.
Tabii ki.
Halil hocam buradan nasıl ineceğiz biz bu arada?
Bilgi verelim. Burası şu an buradan inemeyiz. Geldiğimiz yerden geri gelmemiz lazım.
Şuradan gel. Buradan inelim. Sakatlamayalım kendimizi. Burada Halil hocam burada hücre olabilir. Burası da belki de o çağın en azılı düşmanlarının, katillerinin tutulduğu, tutulduğu yer olabilir mi?
Saklandığı yer, şey, şey, tutulduğu yer. Burada mimari ölçüler ve oranlar kullanılmış.
Mimari ölçüler. Evet, şurada da bence de bir mi-, mimari ölçü var.
Duvar kalınlıkları altmış altmış beş santimetre. Hepsinin aslında
Bir dakika. Bir dakika. Nasıl altmış altmış beş? Bir metreden burası daha fazla duvar kalınlığı bence. Şöyle baktığımızda burası neredeyse bir buçuk, bir buçuk metre.
yok. Şimdi burada e, su kanallarından bahsediyor.
Evet.
Yine burada da aynı şekilde
Biz burada gezerken bu hücreye biz düşeceğiz ha. Ben sana söyleyeyim.
geometri bilgisi kullanılmış burada da yine Ahmet abi.
Şeyde e, trigonometri kullanılmıştı.
Burada da geometri bilgisi kullanılmış.
Halil hocam şuradan inebilir miyiz?
Vallahi orası
Ben şeyi göstereceğim burada arkadaşlara. Şurada ocakları. Burası Tunç çağından Demir çağına geçiş bölgesi arkadaşlar. Öyle söyleniyor. Evet. Güneşin batı, batımı da harika ya. Gerçekten güneşin batımı. Gün batımı. Halil hocam şu an kırk iki kişiyiz.
çok güzel.
Muhteşem bir resim var şu an. Dolunay arkanda.
Az önce güneş batımı vardı. Zaten Ahmet abi araştırmalara inceledim.
İkisinin arasında.
Güneş eğilimi çizimler yapılmış. Aslında bunlar güneşin ve ayın bir araya gelmesi hesaplanmış.
Ayın muhtemelen böyle bir şey var.
Hem astronomi var, hem geometri var, hem matematik var.
Bu arada altmış bir kişiyiz arkadaşlar.
Yani
Sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Burada sizin de merak ettiğiniz veyahut da ekstra bir bilgi verebilirsiniz. Ee,
gençler hep diyoruz ya hani matematik nereden çıktı diye, işte matematik. Dünyadaki ilk matematiksel bilgiler. Her zaman tarihin en başından beri matematik vardı Ahmet abi.
vardı.
Bunu hep anlatıyoruz çocuklara.
Evet.
Matematik bilimi olmasaydı dünya dünya tarihi tamamen değişirdi. Her şey matematik aslında.
Halil hocam buradan yine e, şunu sormak istiyorum. Genelde bu tür tepeler hüyük olarak değil de tümülüs olarak biz biliyoruz.
Evet, doldurma.
Kral mezarları böyle bir tümülüs yapılıp sonradan dolma, alt, aynen önce mezarı sonra üzerine toprak yığılıyor.
Toprakla doldurma.
Burası da bir toprak yığıntısının sanki üzerine yapılmış. Ama burada bir yaşam var.
Aynen öyle. Yaşam alanı da var. Yine bu konuda izleyicilerimizden de bilgi alabiliriz.
Aleyküm selam Bülent Bey.
Evet. Bu konuda alanda uzman kişiler varsa bize bilgi verse biz de daha fazla bilgi edinmiş oluruz. Şimdi henüz burası tamamıyla kazılmış değil Ahmet abi.
Çalışmalar devam ediyor. Çukurova Üniversitesi hocaları burada çalışıyor.
Çalışmalar devam ediyor. Farklı kazı alanlarımız var. Bu konularda detaylı bilgi tamamen kazını bittikten sonra elde ederiz.
Halil hocam gel biz şurayı bir anlatalım. Şu aşağıya inelim. Şöyle güneşin batımı gerçekten de harika arkadaşlar.
Geziyi ve doğayı seven arkadaşlar varsa Tatarlı Höyüğü'ne mutlaka uğramaları gerekiyor. Hem güneş batımı hem de ayın doğumu gördüğünüz gibi. Halil Hocam burada aydınlık asla bitmiyor. Ben şimdi anladım burayı. Burada aydınlık hiçbir zaman bitmiyor.
Kesinlikle. Güneş batıyor, ay doğuyor.
Güneş batıyor, ay doğuyor.
Bak şurada büyük bir ocak var Ahmet abi.
Güneş batıyor, ay doğuyor.
Şu oca şu ocağı gösterelim. Demir, demirler bak,
Evet. Şuradan inebil-, inebilirsek burası muhtemelen buranın e, atölyesi. Atölye. Şurada merdivenler var. Girelim hemen. Evet arkadaşlar.
bu bölgeyi halkımızın detaylı öğrenmesi gerekiyor Ahmet abi.
Kesinlikle tarihimizi bilmezsek arkadaşlar olmaz. Tarihimizi mutlaka bilmemiz gerekiyor. Burada bir ağaç. Bu ağacın adı neydi ya? Buna, bu ağaca ne diyorlar? Halil hocam senin bilgin var mı?
Yok, bu ağacın adını şu an ben de çıkaramadım.
Ya bu ağacın adı, affedersiniz. Ee, söyleyeyim mi?
Söylemeyelim. <laughs> Söyle o zaman.
Söyleyeyim. Osuruk ağacı.
Ha, o ağaç, tamam tamam.
Arkadaşlar bu osuruk ağacı. Sizin bölgenizde de var mı bilmiyorum.
Ama altında sanki mağara var Ahmet abi.
Muhtemelen bir mağaranın içinden çıkmış. Evet şuradan gelelim. Halil hocam bak e, akşam ezanı okundu.
Ama hala aydınlık.
Karanlık çöktü. Değil mi? Uğur hocam gel.
Mağarayı bulduk, evet.
Burayı sana anlattıralım. Şimdi yetmiş dört kişi tarih dostu arkadaşlarımız bizi takip ediyor.
Evet.
Esrar ağacı dedi bir arkadaşımız. Doğru mudur? Halil Uğur hocam sen de bak.
Esrar ağacı mı? Şu ağaca, şu ağaca esrar ağacı dediler ama.
Esrar ağacı dedi. İlginç bir olabilir. Belki de o dönemde esrar ağacı olarak kullanılıyordu. Uğur hocam senden burayı da al- alalım. Bakın. Bakın arkadaşlar burada bir havuz var.
Önce ocağı gösterelim.
Burada bir havuz var. Biz diyoruz ki, daha doğrusu Uğur hocam diyor. Ee, burada Tunç döneminden Demir dönemine, Demir çağına geçiş var.
Çağ, çağ değiştirmiş burası.
Ve dolayısıyla burası özellikle Roma İmparatorluğu'nun savaş zırhlarının yapıldığı yer, atölye olabilir dedi.
Dünyada ilklerden, belki de ilk de olabilir.
İlk olabilir dedi. Ben de hocama sordum. Neden dedim. Neden demir Tunç çağı bırakılıp neden demir çağına geçildi?
Demir çağına geçiyor.
Evet hocam.
Yorumlar geliyor Ahmet abi bir yandan da.
Sizde yorumlar geliyor mu?
Hocam antik Roma dönemine baktığımızda, Helenistik dönemi özellikle
Evet.
Evet.
Roma takılarına baktığımızda bronzu kullandıklarını görürüz. Bronz
Zaten burada buluntular da e, küpeler, yüzükler genelde dediğiniz gibi çıkıyor.
e, bronz kullanmışlardır. E, bronz da zaten bildiğimiz tunçtur yani.
Evet.
E, bakır ve kalay alaşımı. E, şimdi bronzun yani bakırın kaynama sıcaklığı yani işleyebilmek için yaklaşık bin santigrat derecelerde. Fakat demirinki bin beş yüzlerde.
bin beş yüz. Arada beş yüz santigrat derece fark var.
Evet. Kesinlikle. E, şimdi bu
Yani zaten o bile bize demirin daha çok güçlü olduğunu, dayanıklı olduğunu gösteriyor.
dayanıklı olduğunu, daha güçlü olduğunu, zırh yapımında daha
Çekti biliyor musunuz? Burada benim dikkatimi çeken, normalde her yerde taş surlar var. Ama burada ocakta e, bildiğiniz toprak yapısı var. Toprak ocak.
Yani şu görmüş olduğunuz volkanik kayaç hocam.
E, muhtemelen ısıyı e, geçirdiği için hapsedemiyor.
Isıyı hap, yani
O yüzden mi sizce bu e, toprak kullanıldı bu, burada?
aslına bakarsanız ısıyı hapsetmek e, burada amaç. Yani yüksek sıcaklıklara çıkmak
Evet. Bence toprak izolasyon sağlandı bu şekilde. Değil mi? Çünkü taş olsa taşın arasından...
olabilir hocam. Evet. Neyi görüyoruz zaten?
Hocam o ne?
Çömlek hocam.
Çömleğin ne o?
Kulpu.
Hocam su testisine benziyor sanki.
Evet.
Su testisi su yoluna kırılır diye bir tabir vardı. Onu burada da görmüş olduk.
Yok, burada şey diyelim hocam. Hancı şarap getir.
Şarap şeyi mi sen?
Buyur hocam.
O dönemde şarap çok içiliyor değil mi? Evet arkadaşlar. Gerçekten de şu an bir tarihe tanık oluyorsunuz.
Ha, ediyoruz.
İlk defa belki on iki bin yıl öncesinde burada saklı kalmış bir nesneye dokunabiliyorum. Bir tarihe dokunabiliyorum. Asla zarar vermiyoruz. Bunlar arkadaşlar kesinlikle yerinde bırakıyoruz. Burada çalışmalarda bu çıkarılmamış. Evet. Burada ocaklar devam ediyor. Uğur hocam burada da bir ocak var sanki. Bak Uğur hocam.
Evet hocam, dinliyorum.
Bu taşın yapısı farklı.
Şu, burada burada bu toprak taşlaşmış mı sizce?
Rengi de farklı.
Bak.
Kil toprak. Kil toprak değil mi bu? Kil taşlar.
Burada ısıyla elde edilmiş belki de bu toprak yanmış.
Hocam şu görmüş olduğum kırmızılar bana e, pası pası andırıyor.
Ne ya ne?
Demir cevherini.
Demir cevher
Bunlar da o, onların tütmesini sağlıyor.
bacalar mı vardı?
Evet. Isıl işlem fırınıysa eğer burası, bunların da
Toprağın bu kadar sabit kalması çok ilginç Ahmet abi.
Bakın hocam, e, bu bildiğimiz topraktan yapılan şeyler var ya, tuğlalar.
evet.
Bence topraktan yapılan tuğlalar. Isıyı sizin dediğiniz gibi hapsetmek için yapılmış.
Aynen. Yani bin beş yüz santigrat derecelere çıkması için ısıyı bir yere hapsedip e,
Çıkması için. Bakın böyle bura belki de buranın üstü kapalıydı hocam. Fırın gibi düşün.
körüklemek gerekiyor. Şu, şu görmüş olduğunuz zaten bir fırın hocam.
Evet evet evet. Bir fırın, bildiğimiz fırın.
Aynen. Bakın buradan da muhtemelen şöyle baktığımızda bir bağlantı olması lazım ama yani
Evet. Mutlaka kapanmış.
Uğur hocam ama fırının yapıları hiç değişmemiş.
ben evet.
Hala günümüz köylerde bu, bu şekilde benzer fırınlar var.
Evet.
Şurası yıkılmış gibi. Sanki bunun, bunun üzeri
Evet aynen kubbe gibi.
Bence bunun üzeri kubbeydi.
bunun üzeri kubbe şeklinde kapalıymış.
Şu alttan şey oluyor hani odun üretiyor, odun.
Bunun üzeri.
Evet, buradan ısıl işlem, yani ısıyı körüklemek için içeride e, yaktıkları şeyleri.
Evet.
Söylediğin gibi Ahmet abi güneş battı, ay çıktı.
Burada burada aydınlık hiç kaybolmuyor hocam.
Hala aydınlık devam ediyor.
Doğal bir ışık var. Ay çıktı, güneş battı.
Zaten güneş eğilimli çizimler yapılmış. Bura
O değil de e, muhteşem bir havası var buranın ya.
buz gibi.
Değil mi?
Hiç şey yapmıyor, insanı terletmiyor.
Evet arkadaşlar, tarihe tanıklık yapıyoruz. Göbekli Tepe'den sonra e, dü- dünyanın diyelim, Anadolu'nun mu?
Dünyanın.
Dünyanın değil mi? En eski on iki bin yıllık medeniyetinin olduğu yer.
Dünya.
Halil Hocam, bir tar e, tarihi yönü de var matematikçi olarak.
Evet abi.
Neden bu Adana bölgesinin toprakları bu kadar eski dönemden kalma yapılar var, yerleşimler var? Ne olabilir?
Je- Jeopolitik konumundan dolayı.
Adana, özellikle Adana bölgesi. Değil mi?
Aynen, hem Körfez'e yakın.
Körfez var.
Aynen denize yakın.
Yani bura dünyaya açılan bir kapı Körfez dolayısıyla.
Aynen. Limanlar burada. Limanlar şehri Mısır'a yakın. O zamanlar İstanbul'a yakın.
Mısır'a yakın.
Burası yani yine tarihi İpek yolunun da üzerinde.
Tam bir e, İpek yolunun da bir merkezi.
Kesinlikle. Bu bölge
Bir de e, su, nehir, su, su kaynağı, toprak, değil mi?
kesinlikle be, bere, bereketli topraklar da bereketli topraklar da buna çok etkili tabii ki.
Bir de Lokman Hekim var. Biz zaten e, bizim burada olmamızın olma nedenlerimizden birisi de Lokman Hekim.
O zaten bizim belgeselimizin baş kahramanı. Arayışımız devam ediyor. Lokman Hekim'in izinde, ölümsüzlüğün peşinde.
Ölümsüzlüğün peşinde. Aslında biz Lokman Hekim'in e, söylediği gibi hocamın Lokman Hekim belgesel hazırlığı yapıyoruz. O yüzden öncelikle bir keşfediyoruz o bölgeleri. Biz tarihin dışında aslında Lokman Hekim'in ölümsüzlüğü bulduğu o endemik bitkileri de arıyoruz arkadaşlar. Az önce o, o ağacı sorma nedenim de buydu. Burada muhtemelen e, Lokman Hekim'in bu bölgelerde çok gezmiş ve onun o ölümsüzlük reçetesinde kullandığı bitkiler muhtemelen bu bölgelerde var. Biz hem coğrafi, hem tarihi, hem matematiksel, e, hem de biyoloji, her türlü e, araştırmalarımıza devam ediyoruz.
Mühendislik. Mühendislik.
Bu konuyla ilgili de bir kitap hazırlığımız var zaten. Sevgili size planlıyoruz. Bu konuyla ilgili belgesel hazırlıyoruz. Hocam bak burada da bir şey var, giriş var sanki. Bir mağara girişi var. Gördünüz mü?
Hocam şehrin girişi anladığım kadarıyla kuzeydoğu tarafında. Orada bir yol var zaten, belli oluyor.
Aha.
O yoldan çıkıp e, yüksek bölgelere doğru geliyorlar. O yolun sağlı sollu zaten baktığınızda böyle eski bir pazar yeri gibi o yolun girişi.
Evet.
E, şu anda o yolun diğer tarafındayız. Yani batı, güneybatı kısmındayız. Şu ileride su kanalları keşfettim.
Aha.
E, bir tahliye sistemi de var aynı zamanda. Yukarıdan
Muhtemelen buraya çıkarılan bir su da vardı değil mi?
yukarıdan aşağıya doğru bir tahliye, aynen bir tahliye sistemi var.
Su kaynağı da vardı.
Şu an tepedeyiz hocam.
Evet.
Fakat bu görmüş olduğumuz tepe önceden yani surların arasında
Muhteşem ya. Evet.
surların arasında bir yermiş yani.
Yani burası e, tümülüs değil de bir höyük. Ama e, bu toprak sanki sonradan getirilmiş gibi hocam, buraya yığılmış gibi.
Yani üzeri, üzerini zaman kapatacaktır hocam.
Var mı öyle bir şey mi var sizce?
Rüzgar, toprak.
Ama yüksek ya burası. Baktığımızda bayağı bir yüksek.
Evet.
Buraya doğal mı bu yükseklik, yoksa buraya bu toprak getirilip burada bir şehir mi kurulmuş?
Şöyle anlatalım hocam. Ee, şu tarafa gidersek zaten yerdeki çamurlaşma tabakaya falan baktığımızda bir üzerinde bir birikim olduğunu göreceğiz.
Aha.
Ve o tabaka e, kırılmaya başladığında zaten aşağıya doğru bir şehir ortaya çıkıyor. Yani bunun üzerindeki kapatma e, işlemi tamamıyla doğal yani. Benim gördüğüm şekle bakacak olursak üzeri doğa tarafından kapatılmış gibi görünüyor.
Değil mi? Ee, zamanla rüzgarlar, depremler, yağmurlar.
Özellikle depremler hocam.
Deprem bu bölgeyi çok etkilemiş.
Çünkü milattan önce iki bin üç binli yıllardan bahsediyoruz. O yıllardan bu zamana kadar defalarca deprem gördü buralar. Yani bir anıt atıyorum yıkıldı, üzerine başka bir şey yapıldı. O yıkıldı, başka bir şey yapıldı.
Canlı yayın isim verin de paylaşalım.
Yani şu an günümüzde de zaten bu gerçekleştiriliyor.
Evet.
Yıkılan şeylerin üzerine es, e, hafriyatı kaldırıp şehir dışına götürmek gibi bir durum yoktu.
Aha.
Ellerindeki malzemeyi tekrar kullanıyorlardı.
Yani katman katman dönem dönem e, yaşantılar bulunuyor bu şekilde.
Evet. Aynen öyle.
Ama şimdi biz mesela bir deprem oldu. E, hasarlı evler var. Kurra orayı yıkıyoruz, kaldırıyoruz, başka yere götürüyoruz.
İnşaat malzemelerini, evet.
Ama o, bu dönemde yoktu.
Bu eski dönemde böyle yapmıyorlar.
Yıkılıyordu depremde.
Evet.
Üzeri tekrardan kapatılıp bir daha inşa yapılıyordu.
Aynen, aynen öyle. Yani özellikle evet, bana benzer bir olay görmüştük sizinle.
Özellikle bunu Anavarza'da da görmüştük değil mi?
Şurada çok büyük bir testi keşfettim. Testi şeyi.
Bak hocam bunlar herhalde muhtemelen köstebek kipri yuvaları.
Aynen, doğa bunlar el yapımı değil.
Burada da bir çalışma yapılmış. Burası Hüyük'ün batı tarafı. Evet, evet, evet.
Şu görmüş olduğunuz şekil büyük bir test aslında. Yani şöyle bakınca zaten görüyorsunuz.
Ee, hocam buna amfora mı diyorlar? Ne diyorlar?
Yani şöyle düşünün.
Evet.
Burada bir
Ne testisiydi acaba? Şarap testisi mi? Neydi?
ya bu büyüklükteki şeyleri muhtemelen yani kullanıyorlar ve aynı zamanda buradan aşağı doğru giden bir kanal var.
Su testileri mi? Su kanalı mı?
O kanalda kullanıyorlar hocam. Zaten e, toprağın oluşumu yani şu şekiller, bu bitkiler yani zaten baktığınızda burada bir su kanalının önceden olduğunu gösteriyor.
Evet.
Onu da şöyle göstereyim size. Kanalın geçiş noktasını daha net görmeniz için.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada kazı çalışmaları sürüyor. Anadolu'nun en eski medeniyetlerinin yaşadığı Tunç çağından Demir çağına geçildiği dönemin buluntuları.
Burası bir su kanalı hocam.
Bir dakika. Oo, evet, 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 evet.
Bakın buradan zaten e, taşın diğer tarafına baktığınızda
Evet.
şurada da kanalın devam ettiğini bu, bu hat boyunca göreceksiniz.
Devam ediyor değil mi? Evet, buradan su geçiyor. Bu su nereden geliyordu acaba? Evet, su attı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ee,
Ahmet abi ilginç bilgi, günümüzde de Tatarlı Höyüğü aynı zamanda Ceyhan, Ceyhan'da hala buradan su geçiyor.
Evet, hala Ceyhan'a su gidiyor arkadaşlar. Buranın çok temiz suyu var. Ceyhan'ı sulayan, insanları sulayan, evlere şebeke suyunu götüren suyun merkezi de Tatarlı.
Tarihten gelen bir şey o zaman bu Ahmet abi.
Hocam, ee, burada ne aklıma geldi biliyor musun? Burada su olduğuna göre bence burası hamam mıydı? Su geliyor buraya akıyor muhtemelen.
hocam e,
Burası bir havuz da olabilir. Hem hocam baksanıza. Burası bence bir havuz da olabilir.
var hocam, tahliye sistemi de olabilir.
Belki de tahliye sistemi, evet, o da olabilir.
Atık su olarak
Kanalizasyon da olabilir.
yani yukarıya aslında bu yüksekliğe su taşınıyordur testilerle mesela.
Evet.
Buralarda kullanılıyordur. Kullanılan da bu şekilde tahliye ediliyordur. Yani şu an zaten bitki örtüsüne de bakacak olursanız rengarenk olduğu için burası muhtemelen atık su hocam.
Evet.
Ki bitki örtüsünü kontrol edecek olursak
Arkadaşlar çok
Çakallar oluyor, çakallar.
çakallar olmaya başladı mı?
Evet. Yavaş yavaş.
Aleyküm selam. Arkadaşlar ee, burası artık kararmaya başladı. Hava kararmaya başladı. Birazdan ee, belki de insanlar yabancılar var deyip bir şikayet geçebilirler.
Tüm izleyicilerimiz
İşte e, Tatarlı Höyüğü'ne girmek arkadaşlar, ama girişte yazan yazı zarar vermek gerçekten de ciddi cezaları var. Kaç yıl?
bizi izlemeye devam edin. iki yılla beş yıl arası.
Evet. iki yılla beş yıl mı?
Evet. Zarar verenler.
Zarar veren arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz hiçbir şekilde zarar vermiyoruz.
Biz keşfediyoruz.
Keşif çalışmalarımız devam ediyor.
Size ben yerdeki çöpleri topladım.
Keşif çalışmalarımız devam ediyor.
Yerdeki çöpleri topladım ben.
Lokman Hekim'in izinde ölümsüzlüğün peşinde.
Bir günde
Ee, otuz sekiz kişiyiz.
Şu an Nuh'un
Gördüğünüz gibi.
Yayınımızı beğenelim, yayınımızı beğenelim dostlar. Rica çok emek sarf.
Gördüğünüz Gerçekten de güzel bir merkez. Osmaniye ve Ceyhan arasında. Ee, yolu güzel, yakın. Yaklaşık bir yarım saat içerisinde
Hocam etrafımızdaki düzlüğe baktığımızda bana burası Nemrut'u da anımsattı. Yani evet, etraf dümdüz.
Nemrut Dağı'nı mı?
Şöyle etrafa baktığımızda yani burası gerçekten bir seyir tepesi gibi bir, bir görev de görüyor aynı zamanda.
Evet. Yani muhtemelen burada yaşayan insanlar bence o ta- tarihte hem savaşlar vardı, saldırılar vardı. Yüksek olması nedeniyle gözlem noktaları vardır burada.
Evet, bir yanı gö- gözlemlemek için
Belki de sur duvarları da vardı.
aynen bir şekilde.
Onlar yıkılmıştır.
Yıkılmadıysa da şu an biz üzerinde duruyoruz o duvarların.
Biz üzerinden mi duruyoruz?
Yani az önce üzerinde gezdiğimiz duvarlar kesinlikle yani surlardı muhtemelen.
Evet. Muhtemelen. Sevgili arkadaşlar, yeni bir tarih yolculuğunda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı, merak ettiğiniz konuları, araştırmamızı istediğiniz konuları yorumlarda yazabilirsiniz. Tamam. Yayınımızı paylaşacağız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hocam şu hancı şarap getirip paylaşır mısınız?
Yok o şey, şeye baksana.
Hı?
Uğultuyu, uğultuyu duyabiliyor musun?
Hmm. Çakallarla dans.
O, o tarafa doğru gidelim.
Çakallar duyuyor musun?
Çakallarla dans çekmeyi bilmiyorum.
Arkadaşlar çakallar ulumaya başladı.
Çakallara doğru gidelim hocam.
Biz burayı terk etmeye başlayacağız şimdi. Çakallar uluyor. Çakallar da Kaan'ımın, Kaan'ımın ilgi alanı.
Bizim yanımıza bir tane köpek almamız lazım aslında. Bizim bir yanımıza bir köpek almamız lazım bizi koruması için.
Evet. Kesinlikle.
Dur paylaşalım.
Paylaş.